Heh, ayarladın mı kamerayı?
Ayarladım ama niye buradayız?
E, yeşil işte bak, arkası yeşil.
Tamam da yeşil perde olacaktı o.
Ya, ya imkanlar yetişmedi. Neyse işte hadi başlayalım. Kayıtta mısın?
Kayıttayım.
Heh.
Ay, ama sen bana bakmıyorsun ki.
Bakıyorum işte ya. Gözlerim öyle. Neyse Allah Allah. Hadi başlayalım hadi.
Tamam hadi başlıyorum.
<clears throat> Heh. Yüzü... Tamam hatırladım. Yıllarca ezildik. Üzerimize basıldı. Her yerimize vurdular. Oradan oraya savrulduk. Ama artık sesimizi çıkarmanın zamanı geldi. Hı. Gerçi bize vurduklarında da bir ses çıkıyordu. Ama bu sefer biz kendi sesimizi kendimiz çıkarıyoruz. Artık her hafta e, ya da işte ne bileyim iki üç güne bir ya da işte mevzu olduğu zaman buradan yayınımız var. Elbette tek sesli değiliz. Birçok arkadaşım da burada olacak. Bizi takip edin. Kapat.